Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta Cuma günü BİM marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Katalogda gerçekten mükemmel ürünler var arkadaşlar. Kataloğa geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Mutlaka kanalımıza abone olup videoları beğenip arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın.
Senna 65 inç Ultra HD Google TV 2 yıl garantili 17.500 lira. Çift kişilik lastikli çarşaf farklı renkleri mevcut, 165 liralık fiyatı var.
Arnica köpüklü otomatik Türk kahvesi makinesi 3 yıl garantili 1000 lira olacak fiyatı. Kadın spor ayakkabı 38 ve 39 numara olarak gelecek, 360 liralık fiyatı var.
Kütahya porselen tuzluk ve biberlik seti ikili bir set 65 liralık fiyatı olacak. Maxi süzgeç adet fiyatı 43 lira olacak. Farklı renk seçenekleri mevcut. Elektrikli bisiklet 2 yıl garantili 40 bin liralık fiyatı olacak. 32 santimetrelik kapaklı kavurma sacı 300 liralık fiyatı var.
Vivo Y16 64 GB cep telefonu 4500 lira fiyatı. Erkek kartlık geliyor, 4 gözlü ve metal mekanizmalı bir ürün, 60 liralık fiyatı var.
Mikrofonlu hoparlör 2 yıl garantili 5 watt arkadaşlar, 400 liralık fiyatı var.
Senna 43 inç Full HD Google TV 6900 lira. Kahve yanı bardağı geliyor arkadaşlar, altılı set olarak 100 liralık fiyatı var. Paşabahçe markasından 300 cc'lik meşrubat bardağı altılı set arkadaşlar, bu ürün 110 liralık altılı set fiyatı olacak.
Tezgah altı buzdolabı 2 yıl garantili Dijitsu markasından 4300 lira fiyatı var.
Rakle altın rimli su bardağı üçlü 120 lira.
Kütahya porselen dekorlu pasta tabağı 20 cm dörtlü set fiyatı 130 lira.
Emsan alüminyum ezme derin tencere 24 cm 580 lira.
22 santimetrelik karnıyarık tenceresi 250 lira fiyatı.
Benante şık termos cam iç haznesi mevcut 1 litrelik bir ürün 600 liralık fiyatı var. Hisar Optima çelik karnıyarık tenceresi 600 lira fiyatı. Post geliyor 60'a 90 cm ebatlarında, alt tabanı süet bir ürün 200 liralık fiyatı var. 50 inçlik Ultra HD Google TV Dijitsu'dan 11.000 liralık fiyatı var. Emsan alüminyum ezme sahan 18 cm 350 lira.
Tek fiyat plastik ürünler, her bir ürün 16 liralık fiyatı var.
Kaş korse kadın pantolon small, medium, large, x large bedenlerde farklı renkleri mevcut, adet fiyatı 150 lira.
Masa örtüsü çeşitleri geliyor farklı renklerde 90 liralık adet fiyatı olacak.
Kadın simli ayakkabı 38 ve 39 numaralarda gelecek. 330 lira olacak fiyatı.
16 jant çocuk bisikleti 2 yıl garantili, farklı renkleri mevcut, 2500 lira. 24 santimetre kek kalıbı adet fiyatı 280 lira.
Erkek kemeri geliyor 110 cm, 120 cm ve 130 cm. Arkadaşlar 3 farklı boyutta 80 liralık fiyatı olacak. İkili banyo paspas seti kapitoneli tüylü 265 lira. Molinella çift kişilik lastikli çarşaf %100 pamuk bir ürün 160 lira.
Bambu standlı porselen fincan seti 500 liralık altılı set fiyatı arkadaşlar.
Hisar Optima çelik derin tencere 22 cm 580 lira.
Yarım litrelik saklama kabı adet fiyatı 20 lira olacak. Mouse ve mousepad ikili bir ürün 160 liralık fiyatı olacak.
Benante kahvaltı seti geliyor. Tam 12 parçalık bir ürün 440 lira fiyatı. Fincan seti geliyor arkadaşlar, farklı renk seçenekleriyle 4 parçalık bir ürün 230 lira. Benante fanuslu kahvaltılık 320 liralık fiyatı var. Masa örtüsü 140'a 210 cm, farklı renkleri mevcut, 90 lira adet fiyatı. Oval tepsi 220 lira fiyatı.
Kapı önü paspas çeşitleri geliyor. Adet fiyatı 50 lira arkadaşlar bu ürünün.
Emsan alüminyum ezme sahan 18 cm 250 lira. Arnika elektrikli süpürge 2700 lira fiyatı. Bardaklı başucu sürahisi 700 cc büyüklüğünde arkadaşlar, 80 liralık fiyatı olacak. Viskonlu çift kişilik yatak örtüsü seti 380 lira.
Türk kahvesi makinası Fakir markasından 2 yıl garantili 900 liralık fiyatı var.
Colorina'dan ayaklı kek tabağı 32 cm arkadaşlar, 150 liralık fiyatı olacak. Lüks post halı 275 lira. Alpina yuvarlak kek kalıbı ve 12'li muffin kek kalıbı adet fiyatı 250 lira. Naturlove'dan bambu çerçeveli cam kesme tahtası 160 lira adet fiyatı. Tek fiyat ürünler var arkadaşlar. Farklı çeşitlerde ürünler, adet fiyatı 34,50 olacak.
Çift kişilik nevresim seti 470 lira.
Pasta ve kek saklama ve taşıma kabı 80 lira fiyatı.
Duvar saati çeşitleri geliyor. Adet fiyatı 180 lira.
Polo Smart akıllı bileklik saat 2050 lira.
20 jant çocuk bisikleti 2 yıl garantili 2600 lira. Işıklı mini scooter farklı renk seçenekleri mevcut. 600 liralık adet fiyatı var.
Cam renkli gravürlü sürahi 1800 ml 280 lira.
Saklama kabı 3 litre adet fiyatı 50 lira.
Naturlove'dan bambu sunum ürünleri adet fiyatı 140 lira olacak. Benante kapaklı desenli sosluk geliyor, 170 liralık fiyatı var.
Erkek boxer ikili fiyatı 75 lira arkadaşlar.
Kumtel 5,5 litrelik dijital yağsız fritöz 2100 lira.
Tek kişilik nevresim seti 370 lira fiyatı.
Çift kişilik nevresim takımı 730 lira. Çift renk kase çeşitleri geliyor. 3 litrelik arkadaşlar bu ürünler, adet fiyatı 29,50, farklı renkleri de mevcut. Molinella tek kişilik lastikli çarşaf %100 pamuk bir ürün 110 lira.
Işıklı mousepad 200 liralık fiyatı var bu ürünün.
El havlusu %100 pamuk bir ürün 25 lira. Kumtel inox panel sürgülü aspiratör 900 liralık fiyatı var. Benante üçlü desenli saklama kabı seti 330 liralık fiyatı var. HP Gaming Laptop 28.000 lira olacak fiyatı. Fitilli Capri pijama takımı kadınlar için large ve X-large bedenlerde adet fiyatı 185 lira. Lüks kapitoneli yastık adet fiyatı 160 lira.
Evet, bir kataloğun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri ve ürün fiyatları hakkındaki yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atar ve kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.